Merhaba, Pilates haftasında beraberiz. Vallahi olabildiğince az ekipman kullanmaya çalışıyorum. İstiyorum ki evinizde dümdüz hiçbir şey yapacak halde değilken benim videomu görün. Hiç şuyum yok diye başlamamazlık da etmeyin ve zırt diye egzersiz yapasınız gelsin. Tam böyle bir ortam istiyorum. O yüzden de olabildiğince sizin için ekipman gerektirmeyen videolar çekmeye çalışıyorum. Bugünkü, o yüzden benim kanalıma da abone olabilir, takip edebilirsiniz. Çok da mutlu olurum. <laughs> Bunun dışında evet, bugün Matwork Pilates yapacağız. Olabildiğince yatarak geçecek. Bir tane mata ihtiyacınız var. Kalın bir havlunuz da iş görür efendim. Dönüp de demeyin ki aman da benim matım yoktu, ben egzersize başlayamadım. Bunlar olsun istemiyorum. Evet, öncelikle ayaklarımızı uzattık. Matın bir ucuna paralel bir şekilde ellerimle dizlerimi destekledim. Sırtım dik. Oh. Aa. Yavaşça teker teker omurları yuvarladım ve yattım. Hop. Ah. Evet. Isınma çalışmalarını zaten yaptığınızı biliyorum. En baştaki ısınma videosunu uygulayabilirsiniz. Ayak tabanları yerde, kuyruk sokumu zeminde ve ilk önce kolla dairelerle başlamak istiyorum. Bir. Önce kuyruk sokumum yerde, kürek kemiğim zeminde. Kollarımı kaldırıyorum yukarıdan, yana açıyorum. 1. 2. İstemediğim şey şunun olması. 3. Onu istemiyorum. Kaburga kemikleri zeminde. 4. 5. 6. 7. 8. İşte bu. Şimdi bir de omurga hareketliliği yapalım. Köprü. Hop. 1. 2. 8 tane köprü çok bile. Ama hazır yere yatmışken ihmal etmeyelim şu köprüleri istiyorum. Çünkü köprü omurga hareketliliği için çok kıymetli bir egzersiz. 4. 5. 6. 7. 8. Oh. Şimdi kollar yukarıda. Buradan ayakları yerden kaldırmadan vermek istiyorum. İlk curl up'larımızı. Parmaklar yukarıda, kuyruk sokumu zeminde, kaburga zeminde ve başı kaldıracağım. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaburgayı toplayarak 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Son kez. Şimdi tek kolum yanda. Bir ayağım diğerinin üzerine çapraz. Kıraathanede oturur gibi. Elimle başımın yanından tutuyorum ve gövdeyi kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Elim ne kadar yerdeyse 7. O kadar daha konforlu olur. 8, 9, 10. Hadi 5 tane. 4, 3, 2, 1. Hadi şimdi diğer taraf. Evet. Diğer avucum yerde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Son kez. Şimdi elleri kalça altına koyacağız. Çünkü bele dikkat etmek istiyorum biraz. Kuyruk sokumum zeminde değil artık. Niye? Çünkü ellerim orada. Karnım içeride. Önce tek tek bacakları indireceğiz. Tam yukarıdayız. Tek indirdik. 2, 4, 20 tane. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hadi 6 tane, bir şey kalmadı. 5, 4, 3, 2, 1. İki bacak karna, sonra indireceğiz. Aklınızda bulunsun. Hiçbir zaman iki bacağı aynı anda yerden almayacağız. Yani şunun gibi bir şey istemiyorum. Bir bak bana. Hayır, bunu istemiyorum. Her zaman teker teker. Neden? Bu sayede belimizi korumuş oluyoruz. Tamam. Evet. Şimdi aynısının ikilisi var. Eller kalça altında çift indiriyorum. Flex ama. Flex. Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 10'da bitecek. Hadi son 2. İki bacak karna, öyle indir. Şimdi bu sefer kurbağa yapacağız. Bacağın biri masaya, diğeri masaya. Masadayken topuklar birbirine yapışır, dizler yana dönerse buna biz kurbağa diyoruz. İleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hadi 3 tane. 13, 14, son kez. Oh. Evet. Şimdi bu sefer bacaklar masa. Kurbağamızı yapmıştık ya. Şimdi buna bir varyasyon ekliyorum. Kurbağa yana açıldı. Uzatıyorum. Geliyorum. Yana, uzat, çek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hadi az bir şey kaldı. 12. 3 tane, bir şey yok. 2. Hop, son. Vallahi bayağı bir güzel bacak çalıştık. Şimdi birazcık hafif dinlenmek istiyorum ve karına geçiyoruz biraz daha. Hani baştaki karınlarımızın üstüne biraz daha güzel bir şeyler ekleyelim. Oh! Bacaklarım birlikte. Bu sefer başı kaldırdım. Karnım içeride. Tek bacağımı uzattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaldır, al al, ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Son kez. Küçük dinlendik. Şimdi de güzel double leg stretch yapalım bunun üstüne. Kafayı kaldır ve uzat. 1, 2, 3, 6, 7, 8, son 2. Kal burada. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh. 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 Şimdi biraz daha sırtlarınızı devreye sokacak egzersizlerle devam etmek istiyorum. Dört ayak pozisyonundayız. Bu sefer daha önce de yaptığımız bir egzersiz, ben çok severim zaten. Ama dört ayak pozisyonundayken önce bird dog yapacağız. Sağ bacak, sol kol. 1. Omuz, dirsek, bilek üst üste, diz, kalça üst üste bu harekette. Göbek deliği içeride, boyun uzun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, göbek deliği içeride. 7, 8, 9, son kez. Evet. Şimdi diğeri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sadece 4 tane kaldı. 7, 8, 9, 10. Omuz, dirsek, bilek üst üste, omuz kalça, diz kalça üst üste. Kürek kemiklerini böyle zırt diye bırakmıyoruz. Kontrollüyüz. Tek dirseğimi büktüm. Buradan yana açıyorum. 1, 2, 3, göbek deliği içeride. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi diğeri. 1, 2, 5, 7, 10. Evet. Şimdi bu sefer bir rotasyon egzersizi yapacağız. Başımı tuttum. İçeriye doğru girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, iyice içeri giriyorum. 8. Hadi diğer taraf. Vallahi sizin egzersizinizi kesmeden bir taraftan da teknik meseleleri kontrol edeceğim diye burada bayağı zorlanıyorum. 3, 4, 5, 6, 8. Oh. Evet. Ay evet. Şimdi bir Y egzersizimiz var. Baş parmaklarım yukarıda. Y harfi gibiyim. 1, 2, 3, 4, 5. Likes for me. <laughs> Like'lar bana. 8. Sırtı sabit tut ama. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Son kez.
Huh! Karın kaslarımız çalıştı, bacaklarımız çalıştı, sırtlarımız devreye girdi. Artık ne yapalım efendim? Ve bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu haftanın egzersizlerini bitirirken. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben ameliyat olmuş <laughs> olacağım. Umarım güzel geçecek. Evimde dinlenirken ben de sizi izleyeceğim ama siz egzersizi sakın bırakmayın. Bu hayatta bence en güzel şeylerden birisi terlemek ve kendinize değer verdiğinizi hissetmek. Hepinize kocaman sevgiler, iyi ki varsınız. Hoşça kalın.